Merhaba, bugün vektörleri anlatacağım. Uzun zamandır video çekemiyordum belirli sebeplerden ötürü. Neyse, şimdi vektörler hem eskiden matematiğin konusuydu, şimdi fizikte pek bir şey değişmeyecek yani. Biraz analitik bilgisini kullanacağız. Öyle yani, çok kolay bir konu zaten. Skaler büyüklükleri biliyorsunuzdur. Mesela sadece sayılar ve bunları biliyorsunuzdur zaten hani. Mesela şöyle diyeyim. Kilogram. Şurada yazıyordur belki. Yazmıyormuş. Kilogram. Hatta şöyle anlatayım. Kısamız olarak bizim kodlamamız vardı. Zaman şurası. Uzunluk bu. Mol madde miktarı. Madde miktarı da olur. Amper bu. Sıcaklık. Işık şiddeti. Işık şiddeti kilogram. Kütle ya da. Kütle desek daha doğru olur. Kütle. Bunların hepsi skaler büyüklükler. Yani yönleri yok. Mesela hangi yöne doğru kaç kilogram diyemiyoruz. O yüzden amper mesela amperin yönü varmış gibi duruyor ama aslında hani o bir kabul olarak var. Işık şiddetinin yönü yok. Sıcaklığın şu tarafa doğru 10 derece demiyoruz mesela. Onun gibi. Vektörel büyüklükte başlangıç ve bitiş noktası olan büyüklüklere deniyor. Yönlendirilmiş doğru parçası vektör demektir. Hangisi vektörel bir büyüklük değildir? Hız metre bölü saniye cinsinden ifade edilir ve yer değiştirme bölü zamandır. Tork da aynı şekilde. Hız ve tork, kuvvet de bir yönü olmak zorunda. İvmenin de bir yönü vardır ama kütlenin bir yönü yoktur dediğim gibi. ABC buna göre aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Mesela B'nin büyüklüğü 3'müş. C'nin büyüklüğü de 3'müş. Büyüklük olarak istiyor şu an. A'nın büyüklüğü de 5'miş. Yönü A'nınki şöyle X yönünde. Artı X yönünde. B'ninki artı Y yönünde. C'ninki eksi Y eksi X yönünde. Doğrultusu da mesela bunlar X, bu da Y doğrultusunda olacak şekilde. İki vektörün eşit olabilmesi için yönlerin ve büyüklüklerin eşit olması gerekir. Mesela şu vektörle diyelim ki bu 2 birim, bu da 2 birim. Bunlar birbirine eşittir ama şu iki birimle şu iki birim birbirine eşit değildir. Çünkü yönleri ve doğrultuları da birbirine eşit değil. Büyüklükleri de birbirine eşit değil. Negatif yönlü ise eşit. Mesela A vektörü eşittir eksi B vektörü diyeceğiz. Eğer biz bunu şöyle yaparsak A parantez aman uzunluk olarak eşittir B vektörü diyebiliriz. Ama bunu dışına mutlak değer yapmamız gerekiyor. Çarpılabilir. Hani çarptığımız zaman yönü ve doğrultusu değişmez ama uzunluğu değişir. Negatif sayılarla çarparsanız da terse döner. Bunu vektör çizimi demiş. Şunu yapabilirsiniz diye düşünüyorum. 3 boyutluyu çok kullanmıyoruz ama hani lise müfredatı düzeyinde, ama yine de burada anlatmış. 3, 4, 2.
İki vektörün toplanmasıyla bileşke vektör denir. Bunu zaten 9. sınıfta da görmüştünüz. K artı L'yi çiziniz demiş. Şimdi K, L'nin ucuna K'yi ekleyeceğiz ama şöyle yapabiliriz. Önce K'yi çizelim. Şöyle. Hatta şununla çizsek daha güzel olabilir. Şöyle çizdik. Sonra K, L'yi de onun ucuna ekleyeceğiz. Şöyle 4. Yani bizim burada bileşke vektörümüz şu olacak. Başlangıçtan sonuna doğru çizilen vektör. Şöyle. V vektörü de bu. V son olsun diyelim ki. Hadi bir hız vektörü olduğunu varsayalım. KLMN vektörünü toplayınız. Hemen buradan yapabiliriz aslında. Şöyle alalım şunu. Yapalım yine de. Uzun yapalım. Şöyle M'yi aldık. Sonra K'yi aldık şöyle. M'yi aldık. Sonra K'yi aldık şöyle. Sonra L'yi aldık. Şöyle gittik. Son olarak N'yi alacağımız zaman da şöyle bir şey olacak ama kötü bir yerden başlamışım. O yüzden bir daha şuradan şöyle. Sonra şöyle. Şuradayız şimdi. N'yi şöyle alalım. 2'ye 3. Şöyle. Ve L'yi de şöyle alalım. Yani o zaman başlangıç burasıysa şöyle bir vektör olacak şekilde çizmemiz gerekiyor. K, L, M, N, P. Şimdi bakın K artı L ne demek? Aslında P vektörü demek değil mi? K artı L aslında P vektörüne denk oluyor. O zaman K artı L'ye P diyelim. Bu da eksi P yapacak. Şurası da eksi P. Şunlar giderse P vektörü kalacak diyebiliriz. K eksi L vektörünü bulunuz. Şimdi burada da K'yi düz yazacağız. L'yi ters çevirip ekleyeceğiz. Onu yapabilirsiniz artık. Bu paralel kenar yöntemi. Bunu matematikte görüyoruz aslında. Bizim kosinüs teoremimiz neydi? A kare artı B kare eksi 2AB cos alfa eşittir C kare diyoruz ya. Bu bizim düz matematikteki formülümüz. Ama biz bunu fizikte uyguladığımız zaman aradakini artı yapıyoruz. Neden? Çünkü aslında biz üçgen çizdiğimiz zaman matematikte şuradaki uzunluğu buluyoruz. Ama fizikte bu iki vektörün arasındaki şunu buluyoruz. Yani şöyle daha büyük bir şey gerekiyor bizim için. Hani ikisinin şunun gibi. Matematikte ise şöyle daha kısa bir şey gerekiyor. Şuraya gerekiyor. O yüzden biz aradakini eksiği artıya çeviriyoruz. İşte şurada demek istediği şey şu. Burayı es geçebilirsiniz. Bileşke vektör büyük olana yakındır. Böyle dersek çok doğru olur. Mesela burada diyor ki A daha büyükse şuradaki açı daha küçük olacak, daha yakın olacak şekilde.
Alfa eşittir 0 ise direkt bunlar bir ucuca eklenir zaten. Alfa eşittir 60 ise özel kural olarak ya sinüs ama kosinüs teoreminden de yapabilirsiniz ama 60 derece ise direkt kök 3 katı olarak ezbere söyleyebilirsiniz. R, R, R kök 3. 90 derece ise R kök 2 zaten. Hani Pisagor yaptığınız zaman şununla şu eşit oluyor zaten. 120 derece ise direkt bunlar eşit. Çünkü burada 60 derecelik açılar oluşuyor. Burada eşkenar üçgenler oluşuyor. O yüzden 120 derece ise direkt F diyebilirsiniz. 180 derece ise buradan 0 yapar. Sağ sol gittiği için. Aynı düzlemde bakın şimdi burada bir şey var. Üçgen oluşturma şartı. Şuraya not yazayım. Vektörler üçgen oluşturma şartı. Yani üçgen eşitsizliği. Eşitsizliğini sağlıyor ise bileşke 0 olabilir. En düşük 0 olabilir. Çünkü üçgen mesela şöyle düşünün. Birinci vektör, ikinci vektör, üçüncü vektör. Şöyle bunların birleştiğini düşünün şurada. Sıfıra gelebilir ama üçgen oluşturamıyorlarsa daha büyük bir şey çıkmak zorundadır. Şimdi biz burada üçgen oluşturabiliyor mu? Bir tanesini incelesek yeterli. 3 artı 5 büyüktür 6, burada 5 eksi 3 diyelim. Burası da 8, 6, 2. O yüzden bu üçgen oluşturabiliyor bu şeyle. O yüzden biz bunun bileşkesi en az 0 olabilir diyeceğiz. Bunu bileşenlere ayırma. Bunu yapıp burada göstersem bir şey yapmamış yani gösterecek bir şey yok. Bileşenlere ayırma. Şimdi kuvvetlerin bileşkesi kaç Newton'dur? Burada da şöyle açılara göre mesela şöyle bir açı alalım. Evet, şimdi Haram Saray'la ilgili birkaç şey oldu da o yüzden. Galatasaray tutmayın ha kardeşim. Haram Saray orası. Neyse şimdi boş ver onu. Şimdi 12 Newton'u şöyle ayırıyoruz. Biz bunu nasıl ayırıyorduk aslında? Hani biz bir doğru parçası aldığımız zaman analitik düzlemde bunu nasıl ayırırız? Şöyle ayırırız, şöyle ayırırız değil mi? Burası 60 dereceymiş, burası 30 dereceymiş. O zaman 12'nin 30'u burası 6'dır. Hani şöyle düşünürseniz. Şurası 6'ymış. Şurası da 6 kök 3'müş anladığım kadarıyla. Sonra burası da 6'yı da bu sefer şöyle ayıracağız. Şunu da 3 olarak bu tarafa geçtim. Burası da 3 kök 3 diyeceğiz. Sonra şurası 3. Şurası da 3 kök 3 diyeceğiz. Şunlar gitti, şunlar gitti. Burası 9 yaptı. 9 eksi 3'ten 6 yaptı. Bizim bileşke vektörümüz. Böyle yapılıyor bunlar. Bunun da aynısını yapabilirsiniz diye düşünüyorum. 37 derece olarak bu sefer ayıracaksınız üçgeni. Dengede tutacak kuvvet net kuvvetin 0 olduğu durumdur.
İğrenç yazdım ama olsun. Net kuvvetin sıfır olduğu durumda buradan bunları birleştireceksiniz bir şekilde. Sonra kalan vektör de onu sıfır yapan kuvvet olacak.